Bu videoda size çok önemli bir bilgi aktaracağım. Aracımızı park ettikten sonra yokuşlarda neden vitesi boşta bırakmamalıyız? Hemen o konuda bilgi aktarıyorum. Arkadaşlar şu an ben yokuş yukarı bir yerdeyim. Bakın vitesim boşta. El frenini çektim. Frenimi bıraktım. Şu an el frenimi çok iyi çektiğim için araba duruyor. Ama el frenim yeterince iyi tutmuyor olabilir ya da şurada göstereyim. Hafif yeterince iyi çekmemiş olabilirim. Unutmuş olabilirim. Arabamı park ettim, kapattım. Vites boşta, indim. Arabam geri doğru bakın kayıyoruz. Gördünüz mü? Geri doğru kayıyoruz. Bunun önüne geçmek için çok basit bir püf noktası var. Çünkü bazen arabaların el frenini yeterince çekmeyi unutabiliriz ya da el freni çeksek bile bazı zamanla telleri gevşediği için yeterince iyi çekseniz bile arabanın el freni sıkı tutmaz arkadaşlar. Bu gibi durumların önüne geçmek için arabamı kapattıktan sonra kapattım kontağı. Vitesimi 1'e attım. Şu anda bütün pedallarımı, frenimi, her şeyimi bıraktım. Hatta şöyle göstereyim size. Vites 1'de el frenini diyelim ki hiç çekmedim, çekmeyi unuttum. Bakın arabam hiç kaymıyor. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ama eğer vitesim boşta olsaydı arabam freni bırakmamla birlikte kayacaktı. Vitesimi 1'e aldım. El frenini hiç çekmedim. Bakın arabam kaymıyor arkadaşlar. Çok az bir sallanıp hemen duruyor. Evet, bu teknik olarak doğru bir şey değil. Yani sistemsel olarak arabayı el frenini çekip vitesi boşta bırakmamız lazım. Ama güvenlik açısından doğru olan el frenini çektikten sonra mutlaka vitesi 1'e atıp arabamızdan o şekilde inelim arkadaşlar. Bu sizin aracınızı ileri veya geri kaymaktan korur. Diyelim ki bir dükkana girmek için, bir markete, bakkala girmek için arabadan indiniz, yokuşta bıraktınız, el frenini iyi çekmeyi unuttunuz, vites de boştaydı. Bir çıktınız, baktınız arabanız kaymış, başka bir arabaya vurmuş. Evet, bu tarz vakalar çok olduğu için bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Umarım faydalı bir bilgi aktarabilmişimdir. Kanalıma abone olup bana destek olmaya devam ederseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.